Bu videoda Ether'lerinizi kullanarak nasıl kredi çekebileceğinizi göstereceğim. Bunun için de şu anda e, kripto para borç alma verme protokollerinin en çok kullanılanına başvuracağım. E, bunun için de DeFi Pulse'u e, göstermek istiyorum size. Şu anda gördüğünüz gibi e, DeFi protokolleri üzerinde dolar bazında sekiz milyar dolardan fazla e, bir değer kilitlenmiş ve burada da tarihsel gelişimini ve işte Haziran'dan hatta Ağustos'tan sonraki inanılmaz yükselişleri görebiliyoruz. Gerçekten e, DeFi protokolleri inanılmaz şekilde hayatımıza girmeye başladı. Şimdi e, aslında son günlerde de A E V e, önemli bir atılım yaparak Maker'ın üzerine geçti e, ve marketin yüzde yirmi dominansını ele geçirdi. Ama biz bugün e, Maker DAO üzerinde e, Ether'lerimizi teminat vererek e, daha sonrasında D A I kredi çekeceğiz. E, şimdi isterseniz nasıl yapacağımızı gösterelim. E, gördüğünüz gibi Maker'ın ana sayfası bu şekilde. E, birazdan işler karışmaya başlayacak. O yüzden bence sıkı dinleyin ve eğer siz de bir e, Ether, öyle demeyeyim, Ether maksimalisti demek istemiyorum ama e, Ether'in yükselişine inanıyorsanız ve e, daha da yükseleceğini düşünüyorsanız, çünkü işte ben hatırlıyorum iki ay değil hatta Mart'ta bu çok büyük bir düşüş yaşanmıştı ve işte Maker üzerindeki Ether'ler likide olmuştu. Ee, inanılmaz bir düşüş yaşanmıştı. Maker, şey, Ethereum o ara otuz dolara bile düşmüştü ki şu an üç yüz seksen üç yüz seksen beş dolar arasında dolaşıyor. Yani, yani o zaman alsaydınız şu an sadece on, on kat kar etmiş <laughs> olacaktınız ki bu da e, bize Warren Buffett'ın herkes korkarken siz açgözlü olun, herkes açgözlüyken siz korkak olun sözünü hatırlatıyor. Neyse. Şimdi biz e, Ether'lerimizi kullanarak nasıl kredi çekebileceğimizi gösterelim. E, Maker'ın ana sayfası burada. Gördüğünüz gibi şurada Use D A I butonu var. Use D A I butonuna basıyoruz. E, aslında Maker sadece kredi alıp çekmek için değil, aynı zamanda bir e, takas uygulaması da bulunuyor. Ancak biz takas uygulaması e, kullanmayacağız ve zaten çok da kullanılan bir e, şey değil. Merkeziyetsiz borsa değil. O yüzden e, siz de hani tercih etmeyebilirsiniz. E, bizim kullanacağımız nokta burada borrow yazan e, borrow D A I butonuna basacağız.
Daha sonrasında e, cüzdanınızı bağlamanızı isteyecekti. E, ben bunu disconnect edebiliyor muyum bilmiyorum ama e, çok zor değil bu arada onu yapmak. E, ben şu ekranı bir küçülteyim önce. Bir küçülelim ve sola gidelim artık. E, şu şekilde. E, çok zor değil. E, nasıl? E, direkt Connect Wallet butonu çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra ne kullanıyorsanız, MetaMask mı kullanıyorsunuz yoksa mobil cüzdan mı kullanıyorsunuz? Mobil Ethereum cüzdanı mı kullanıyorsunuz? Onun için Wallet Link e, gibi farklı e, cüzdan bağlayıcıları e, çıkıyor. Ona basarak Q R kodu okutarak e, mobil cüzdanlarınızı da okutabiliyorsunuz. Ya da Coinbase Wallet'ı kullanıyorsanız yine aynı şekilde onu da Q R kodla okutabiliyorsunuz. E, ama ben hani herkesin kullandığı ve en çok kullanılanlardan biri olan MetaMask'le devam ediyorum. E, gördüğünüz gibi şu anda benim e, yaklaşık bir nokta seksen bir Ethereum var ve e, D A I'm de işte sıfır nokta sıfır iki, yani yok diyebiliriz. E, bunun için, yani teminat yatırmak için e, burada Vault kısmı var. Bu Vault kısmına biz öncelikle e, Manage Vault butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an e, farklı bir şey açıldı. Ekran açıldı ve benim burada geçmişte yaptığım işlemleri görebiliyorsunuz. Geçmişte yaptığım işlemlerde işte şunu tekrar sağa çekiyorum. Ee, şeyi görebiliyoruz burada. İşte sıfır otuzluk bir e, Ether açmışım, atmışım ki bunun da videosu var aslında nasıl yaptığımı. Ama burada e, daha basit anlatmak istiyorum. O video biraz daha karmaşıktı. Ancak o videoda sadece e, Vault'u nasıl açabileceğinizi göstermek için e, o anı getireceğim birazdan e, sizin karşınıza. Yukarıda çıkacak karttan e, Vault nasıl açılır görebilirsiniz. E, ondan sonra tekrardan bu videoya dönüş yapabilirsiniz. Buradan e, devam edin derim. Burada daha basit anlatıyor olacağım. E, gördüğünüz gibi Vault'umuzu açmış olduk. E, cüzdanımızı bağladık. Şimdi aslında bu mekanizma nasıl çalışıyor? Bu protokol nasıl çalışıyor? Biraz ondan bahsedelim. Aslında çok basit. E, karşılıksız kredi e, sadece geleneksel finansta mevcut. Yani mevcut bankacılık sisteminde e, bankalar sizin potansiyel gelirinize bakarak ya da mal varlıklarınıza bakarak size herhangi bir karşılığı olmadan kredi verebilirler. Ancak bu kredilerin bazıları e, batık kredi olabilir. Bu ne demek? İnsanlar aldıkları kredileri geri öde- ödeyemeyebilirler. Ancak burada e, Merkeziyetsiz finansta sizin potansiyel gelirinizi ya da mal varlıklarınız, mal varlıklarınızı en azından şu anda e, göremediği için merkeziyetsiz finans uygulamaları, DeFi uygulamaları e, sizin teminat yatırmanız gerekiyor. Teminat yatırarak kredi çekiyorsunuz. E, ve bunun için de MakerDAO'nun uygulaması Oassis App'te e, yüzde yüz elli oranında bir şey yatırmanız gerekiyor. Teminat yatırmanız gerekiyor. Yani diyelim ki siz yüz dolarlık bir D A I çekmek istiyorsunuz. Sizin yüz elli dolarlık Ethereum'u buraya yatırmanız lazım. Ancak burada da şöyle bir risk var ki e, likidite yaşı, likidasyon yaşayabilirsiniz. Bu da ne demek? Sizin yüz elli dolarlık Ethereum'unuz eğer Ethereum'un fiyat düşüşünden dolayı yüz dolara düşerse sizin Ether'iniz likiditeye uğrar, likidasyona uğrar ve e, borcunuzu ödemeniz için e, protokol onu otomatik olarak bozdurur ve borcunuzu kapamış sayar. Bu arada e, burada da yine kredilerde olduğu gibi, klasik kredilerde olduğu gibi faiz oranı da var. E, onu da birazdan göstereceğim. Şimdi Vault'umuzu açtık. E, Ethereum'u deposit etmemiz gerekiyor teminata yatırmak için. E, burada deposit diyoruz. E, ben yine şunu sola çekiyorum. Gördüğünüz gibi burada benim balance'ım gözüküyor. Ben e, bir buçukluk Ethereum'u yazamadım. Bir buçuk Ethereum'u e, Ether'i, bir buçuk Ether'i bir türlü şey yapamadım. E, Ether ve Ethereum'un farkını. Bu arada size de söyleyeyim. Ethereum blockchain'in adı, Ether'de üzerindeki token'ın adı. Yani sizin şu an cüzdanınızda bulan, bulunan e, token'ın adı, token değil hatta coin'in adı e, Ether. Ethereum değil. E, bir buçuk Ether'i yatırmak istiyorum diyorum. Deposit diyorum. E, beni MetaMask'e bağlıyor. Gördüğünüz gibi şu anda on nokta seksen birlik bir e, şey ödemem gerekiyor. Fee ödemem gerekiyor. E, ben bunun için biraz daha düşük yapmaya çalışacağım. seksen üç diyor mesela ama şu an ben Ether gas fee'ye baktığım zaman aslında altmış üç ile altmış altı ile de bunu halledebileceğimi görüyorum. E, o yüzden biraz düşüreceğim ben bunu. yetmişe düşürelim. Hatta altmış altıya bile düşürebilirim ama videoyu çekerken daha hızlı olmak için gördüğünüz gibi yaklaşık bir dolarlık bir düşüş yaşadık. E, yetmişe düşürdük diyorum. Confirm'e basıyorum. Şu anda işlem gerçekleşti. E, çok uzun sürmedi. E, Maker size en hızlı olacak şekilde e, şey gas fee ayarlıyor. Ancak siz işte daha da düşürebilirsiniz. At Ether Gas Station'ın e, şeyini, Chrome eklentisini indirerek sürekli burada ne kadar gas fee ödemeniz gerektiği ortalama gözüküyor. Dolayısıyla siz de bunu kullanarak, Ether Gas Station'ı kullanarak ne kadar e, şeyi düşürebileceğinizi görebilirsiniz. Şimdi deposit ettik ve yaklaşık e, beş yüz doksan iki dolarlık bir şeyimiz var. Ether'imiz var burada. E, bunun biz maksimum almak istersek üç yüz doksan beş dolarlık D A I e, generate edebiliyoruz. Yani bu bize işte yüzde yüz elli oranında teminatla üç yüz doksan beş dolarlık e, D A I stabil kripto parasını yaratmamızı sağlıyor. Şimdi generate edelim ama ben e, üç yüz doksan beş dolarlık yapmak istemiyorum. Çünkü e, oldukça riskli olacaktır bu. Ben bunu iki yüz, bu arada gördüğünüz gibi e, en az yüz dolarlık e, D A I generate edebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Yani zaten şöyle bir şey var. Hani gördüğünüz yaklaşık on dolarlık bir fee verdik. Şimdi de vereceğiz D A I üretmek için. E, dolayısıyla burada oldukça fazla e, fee verebiliyorsunuz transfer işlemlerini gerçekleştirmek için. O yüzden işlem yaparken e, yapacağınız miktarları, yani koyduğunuz miktarları, DeFi protokollerine koyduğunuz miktarları e, gözetin ve kesinlikle gas fee'lere verdiğiniz e, ücretleri not alın. E, on dolarlık bir ücret ödedik biz. Bakalım şimdi ne kadarlık ödeyeceğiz. Dediğim gibi ben e, hatta şöyle yapalım. üç yüz dolar diyelim. Biraz risk alalım. Hı, bakın gördünüz mü? E, risk of bize uyarıda bulundu. üç yüz dolarlık riskli bir yatırım olacağını söyledi. O zaman iki yüz elli dolar diyelim. iki yüz elli dolar olduğu zaman gördüğünüz gibi herhangi bir uyarıda bulunmadı. Ben yaklaşık bunun e, yarısından biraz daha az şekilde D A I kredisini çekeceğim. E, yine bana MetaMask'i açtı. E, bu sefer on iki dolarlık bir şey çıkardı. Ama gördüğünüz gibi yine en sonda ve en çokta ve seksen üç. Hemen bakıyoruz Ether Gas Station'a kadar altmış altı. Ee, ben bunu yine yetmişe çekebilirim. Ben bunu yetmişe çekeceğim.
E, bunu yetmişe çektikten sonra da zaten işlemimiz gerçekleşiyor olacak. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir buçuk dolarlık bir e, tasarruf sağladık. E, confirm ediyorum bunu. Gördüğünüz gibi e, şu an confirm ediliyor. İşlemimiz burada. E, bakalım nasıl olacak. Şu an execute ediliyor. O yüzden kısa bir bekleyiş sürecine girmiş oluyoruz şu anda. E, evet, gördüğünüz gibi şu anda işlemimiz tamamlandı. E, gördüğünüz gibi şu anda iki yüz elli dolarlık bir D A I'm bulunuyor. Bunu da MetaMask'tan hemen onaylayalım. Ee, gördüğünüz gibi e, hatta iki yüz elli dolar, aynen tam olarak iki yüz elli dolarlık D A I'm var şu anda benim. E, aşağıda iki yüz elli dört dolar diyor ama o herhalde başka bir yerden alıyor MetaMask. Gördüğünüz gibi e, Ether'lerinizle kredi çekmek aslında bu kadar kolay. Ancak e, tabii yüksek transaction fee'lere dikkat etmeniz lazım. Biz bunu çekerken yaklaşık yirmi dolarlık bir ödeme yapmak zorunda kaldık. E, ve bu Türk lirasıyla yaklaşık yüz elli yüz altmış liraya denk geldi. Ether'lerinizi aslında bunu leverage etmek oluyor. Yani siz Ether'lerinizi güveniyorsunuz, saklıyorsunuz. E, bir buçuk Ether'imizi mesela biz şu anda koyduk, saklıyoruz burada. E, ve başka Ether'lerimiz varsa da eğer fiyat düşerse burada, yani diyelim ki Ethereum, e, Ether'in fiyatı işte üç yüz seksen dolardan iki yüz elli dolarlara geldi. Ki gördüğünüz gibi şu an iki yüz elli dolar, yani Ethereum iki yüz elli dolara düşerse ben e, şey yapıyorum, likidite oluyorum. Diyelim ki işte iki yüz altmış dolarlara geldi Ethereum, Ether. E, ben diyebilirim ki buraya daha fazla Ether koyarak e, kendimi likiditeden, likidasyondan koruyabilirim. Ama tabii bu daha büyük bir risk haline gelebilir. O yüzden e, oralarda dikkatli olmak gerekir. E, ya da işte Ether'in fiyatı arttı. Mesela işte beş yüz dolar oldu bir tane Ether. E, ve ben işte daha fazla e, D A I generate edebilirim. E, iki yüz dolardan, iki yüz elli dolardan daha fazla generate edebilirim. E, aslında bundan sonra da farklı, yani buradan aldığım D A I'leri e, nerelerde kullanabileceğimizi anlatacağım. Başka bir videoda yapacağım ileride. E, çünkü bu aslında böyle birbiriyle Lego gibi bağlantılı kullanılabilecek e, protokollerden oluşuyor. Merkeziyetsiz finans daha doğrusu. O yüzden e, bu konuda sadece kredi çekerek kalmayacağız. Yani Ether'lerimizi e, saklıyoruz, e, bozdurmuyoruz.
Aslında kredi çekmiş oluyoruz ve onlardan gelen stabil kripto paralar, yani D A I aslında burada D A I'lerle e, farklı protokollere yatırım yapabiliyoruz. E, bu arada burada faiz oranı da işliyor. Faiz oranı şu anda e, yüzde on üç gördüğünüz gibi. Yani yıllık buna yüzde on üç faiz gelecek. E, dolayısıyla buna da dikkat etmek lazım. Buna göre kar sağlamamız gerekiyor. E, ben şu anda bu D A I'leri burada bırakacağım tabi. E, ama diğer videolarımda bunları nasıl kullanabileceğimizi, buradan aldığımız D A I'leri nasıl e, kullanabileceğimizi ve farklı protokollere yatırım yapabileceğimizi göstereceğim. Kripto para ve blok zinciri konusunda güncel kalmayı, DeFi ve merkeziyetsiz finansı sürekli öğrenmeyi, çünkü oldukça gelişen ve e, farklı protokollerin ortaya çıktığı bir konu ve blok zinciri beyin akıl virüsünü e, beyninizde daha çok işleyerek her yerde blok zincirini düşünmeyi istiyorsanız e, kanala abone olmayı e, ve beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Twitter adresim DorukIsmen. E, oradan günlük paylaşımlar yapıyorum. Orada daha iyi bir etkileşim sağlayabiliriz ve aynı zamanda Twitter'dan bana e, dilediğiniz soruları sorabilirsiniz aklınıza takılan. Benden bu kadar bu videoda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.